Değerli hobidaşlar, herkese merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Şu anda sokaktan size video çekiyorum. Reyhanlı taklacılarımız kaçtı. Hep dişisinin yüzünden. Yani kanatları kırpık sanıyordum bunların. Servet Nisadi Tosun kardeşimizden kara incilerin yanında gelmişti. Şöyle taklacılarımız da uçuyor. Eyvah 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 eyvah. Miro da kalktı. Miro da kalktı. İnşallah genç Miro'dur çünkü genç Miro evi biliyor. Yani Miro gitsin, Reyhanlı gitmesin çünkü emanet o da şuraya kondu. Şu dama kondu. Beyaza çitti galiba. Evet. Çit olmuş. İyi tamam, o beyaza çit, o gelir. Biraz da utangaçlık var. Elimde de bir tane siyah yavru var biliyorsunuz. Utangaçlık var çünkü sokak ortasındayım. Eğer reyhanlar kalkarsa buna bırakacağım, en azından bu yolu biliyor, evi biliyor. Dişiyi siz buradan göremiyorsunuz ama ben görüyorum. Kıpırdarsa görürsünüz. Evet, şu anda kıpırdıyor. Asmanın üzerinde. Yani beklemekten başka yapacak bir şey yok. Taklacıların da bu huyu var. Hiç oralı bile değil. Ne sağa bakıyorlar ne sola bakıyorlar. Biz kaybolduk mu kaybolmadık mı? Hiç umurlarında değil. İnşallah öbür tarafa gitmezler. Bu tarafa gelirse en azından bizim dama konma ihtimalleri var.
Yavru siyah inci biraz gene mirolar. Miro kondu. En azından görseler şöyle konduğu yeri. Yapma oğlum, çizilir, yapma. Niye çiziyorsun? Niye çiziyorsun sen arabayı? İşte çocuklar. Eyvah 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 eyvah. Bunlar öbür tarafa gidecek vallahi. Şunu atayım mı, ne yapayım? Bir atayım. Hemen biraz öbür taraftan pırıltı yapayım. Şunu atacağım dostlar. Hemen eve gideyim sonra. Bu da uçamıyor. Kuşa baktılar. Şimdi bizim oraya gidip bir pırıltı yapacağım. Kuşlar hazırda bekliyor ama taklacılar daha gördüğünüz gibi orada. Şu anda bahçeden çekiyorum. En azından burada hazır bekleyeyim. Kalktılar bir pırıltı yapalım. Bir dişi miro az önce şey yaptım.
Yuvasına doğru sürükledim. Evet, geçmiş o. Yavrular üşümüştü. Bu yavrular da üşümüş. Büyük ihtimal bu yavrular da üşümüştür. Bunlar iyi biraz. Kuşu o da güvercinler kaçtı ya.
Hangileri?
Servet'in getirdi. Kalkmışlar mı? Abo kalkmışlar.
Geri gelmezler mi?
Yok dostlar, şimdi kapatacağım. Nerede olduklarını da bilmiyorum. Kalkmışlar. Çok şükür şu karşıya gelmişler. Biraz daha güvercinleri görebilirler. Biraz pırıltı yapayım, en azından bu tarafa doğru gelsin. Doğru mu dostlar? Hay ben böyle işe ya. Ya en nefret ettiğim şeyler genç, hala genciz de. Önceleri böyle kuşun peşinde koşan koca adamlar olurdu. Damlarda gezen. Biz de onlar gibi olduk. Kalkın bakalım. Şşş. Kalk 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 kalk. Şuradalar, görüyor musunuz dostlar? Servet Nisadi Tosun kardeşimiz. Kuşların şu anda karşıda. Kusura bakma. Az önce canlı yayın yaptım. Canlı yayından sonra kuşlarımız görüyorsunuz hala şurada havuz. Canlı yayından sonra kuş kalktı, havalandı. Yani ben böyle uçtuğunu bilmiyordum. Sen kanatları kırpık demiştin. Bir tek yavrunun açık demiştin. Ben öyle ya da ben öyle hatırlıyorum. Ne diyeyim? Şöyle yine bir pırıltı yapayım. Burada olduklarını bilsinler. Değil mi dostlar? Şu kamışı alayım. Şu yavruyu da alayım tekrardan. Dışarı mı çıksam acaba? Ya da kalsın. Posta sen geri mi çıktın? Erkeği dışarı içeri koydun, sen dışarıda geziyorsun. Geç bakalım. Geç yerine. Geç. Yine kalkmaya hazırlanıyorlar.
Yine bir elimde dursun. Görüyordur büyük ihtimal. İşte taklacıların böyle bir sorunu var. Ha, kalktılar. Kalktılar. Eyvah eyvah eyvah. Neredeler neredeler? Karşıya kondular mı? Yine kapatacağım, öbür tarafa bakacağım. Hadi in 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 namussuz, in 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 in. Lan in. İn hadi in. Bu benim taklacı. Dişi indi, erkek iner. Yo, erkek mi o dişi mi? Tam da seçemedim. Dişi ise aşağıdaki, yukarıdaki erkekse iner. Hadi lan, hadi hadi hadi. Eyvah, geri mi çıkıyor? Sizin kanadınızı. Nerede hani? Neredesin? İn namussuz in. Erkek. Yok, yukarıdaki dişi maalesef. Yukarıdaki dişi. Yukarıdaki erkek olsaydı inerdi. Bakalım. Yo. Aynen. Erkek bu. Bu erkek. Şu indi namussuz. Keşke dişi inseydi. Kim? Yatıyor oğlum. Eyvah eyvah. Lan in aşağıya ya. Maalesef erkek indi. Şimdi dostlar şöyle bir şey söyleyeyim size. Belki diyebilirsiniz düzmece diyebilirsiniz ama videomuzu zaten her gün izliyorsunuz. Düzmecelik bir şey yok. İnşallah bunu da indiririz servete. Ayıp olacak. Hadi in ya.
Erkek geri çıkarsa, az önce ilk öyle oldu. Ee, dişi çıktı, erkek sonradan çıktı. Erkek indi, dişi inmedi, erkek tekrardan çıktı. Daha sonra ikisi bir havalandı, gördünüz. İnerse hemen bu videoda kanatlarını kırpacağım. Yem atsam bu sefer doyacaklar. Biraz daha bekleyeyim diyorum dostlar. Aşağıdakiler doydu mu bu sefer içeri alamayız. Çünkü içeriği bilmiyorlar. Eski yerlerine hala arıyorlar. Erkek bir daha çıkarsa yandık. Kaplan erkek de kalkmış. Dişi mi geçti acaba? Dur bakalım, nöbeti devraldı mı? Erkek nerede TAKLACI? Ha, yemiyor. Sen dur. Sen dur şimdi, sen dur. Sen dur, sen dur. Sen bizi mahvettin. Servete az kalsın ayıp olacaktı. Sen dur, sen dur. Sen kapıyı kapattım. Dişisi mecbur gelir herhalde. Yani öyle umuyoruz. Bak kapıyı gene açık bıraktım. En azından şunu şöyle alayım da. İndi mi? Yok, inmemiş. İnmemiş. Şükriye. Bir baksana. Telefonu şuradan iki dakika tut. Ee, ben şu erkeğin kanadını kırpacağım. Tut şurada. Ellerini şöyle çıkar. Ha, in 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 in. İndi o da. Dişisi indi. Onun da kanadını kırpacağım. Şimdi videoda kırpacağım, bekle. Heh. Şu şeyi, dişiyi çekebilir mi bak yukarıda? Heh, artık inecek. Tamam, beni çek şimdi. Sadece kanatlarını göstereyim.
Görünüyor değil mi? Hadi bu,
Bundan sonra uçsun. Böyle uçabiliyorsan uç.
bu tarz videomuzu ilk defa izleyenler bu tarz kesim olur mu diye sorabilirsiniz. Dünkü videomuzda olduğunu görmüşsünüzdür. Kanadı böyle kesmektense böyle kesmek daha estetik durur bence. Değil mi kameraman? Estetik durmuyor mu?
Büyük ihtimal yok, daha olmamıştır. Hadi şimdi uçsun bakalım. Hadi uç, hadi uç. Nerede düştün değil mi?
Heh, dişisi inmiş. Evet dostlar. Hadi bırakın uçsun bakayım. Hadi uç bakalım şimdi. Uçuyor mu? <laughs> Servet kardeşim, tam iki saattir dışarıdayım. Sokak ortalarındayım. Öbür mahalledeyim. Çok şükür indirdik. Birazdan dişiyi de yakalayacağım. Dişinin de kanadını kırpacağım. Gerçekten sana mahtu-, mahcup olacağım diye çok korktum. Evet dostlar, çok şükür e, kazasız belasız bugünü de atlattık. Az önce canlı yayın yapmıştık. Canlı yayından sonra kuşumuz havalandı. Uçtu kuşum dedim. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, <laughs> takipte kalın.